Emek ve Demokrasi Platformu bileşenlerinden Genel İş Sendikası kortejinde bulunan, aynı zamanda sendikanın önlüğünü üzerinde taşıyan Hakkı Güneş isimli kişinin yönlendirmesiyle protesto hakkını demokratik yollarla kullanmak isteyen işçi kadın arkadaşımız hedef olarak gösterilip darp edilmişti. Devamında gelişen olayları şiddetin amasız, fakatsız, haklı haksız gibi nedenlerle gerekçelendirilemeyeceğini bilinciyle ve farkındalığıyla ilgili kişi ve kişileri kınıyor, örgütlerin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirip getirmeyeceklerinin takipçisi olacağımızı kamuoyunun bilgisine sunuyoruz. Bu sözümüz sadece bir cümle değil, gerçeğin yansımasıdır. Zira tarihler 22 Haziran'a varmış, lakin neredeyse bir aydır hiçbir işlem yapılmadığı gibi önlem yaptırımları bizzat sendika tarafından reddedilmiştir. Mersin Kadın Platformu'nun Emek Demokrasi Platformu'na talep ettiği toplantılar günlerce geçiştirilmiş, Genel İş'in kovuşturma ilerleyene dek uzaklaştırılması talebi göz önüne alınmamıştır. Üzerine şiddete uğrayan işçi kadın arkadaşımızın uzunca bir süredir Genel İş Sendikası yönetimi tarafından mobbinge maruz bırakıldığını ve 1 Mayıs'ta gerçekleşen saldırıdan sonra da bu mobbingin artarak devam ettiğini biliyoruz. Şiddet karşısında durduğunu iddia eden, işçi haklarını savunacağını tüzüğünde bile yer alan ancak işçiye saldıranları koruyan ve aklamaya çalışan hiçbir kurumun emek demokrasi mücadelesinde yeri yoktur. Tüm kurumların durduğu noktayı gözden geçirmesi, kadına yönelik şiddeti, hiyerarşiyi, hegemonyayı besleyen çıkar ilişkilerini koruyan her kurum karşısında tepki göstermesi elzemdir. <clears throat> Bu basın açıklamasının sadece Mersin Kadın Platformu'nun değil, aynı zamanda bu ilde kendilerini emeğin ve demokrasinin savunucuları olarak gören kişi, kurum, dernek ve siyasi partiler gibi bileşenlerden oluşan Mersin Emek ve Demokrasi Platformu tarafından yapılmasını bekledik. Bu doğrultuda görüşmeler alıp takvimler oluşturduk. Fakat bugün geldiğimiz noktada görüyoruz ki bu açıklamayı geç de olsa Mersin Kadın Platformu gerçekleştirdi. Lakin hegemonik tavırları sanırım buna müsaade etmedi. Biz kadınlar şunu çok iyi biliyoruz. Her türlü tacizin, şiddetin ve tahakkümün önünde bir duvar misali durmaya devam edeceğiz. Her yerde sesimizi, dayanışmamızı ve mücadelemizi yükseltmeye devam edeceğiz. Öyle ki buradan yenilemekte fayda var. AKP, MHP faşist iktidarı seçimlerden sonra dört bir yandan saldırmaya başladı. Bu saldırıların hedefinde ise kadınlar ve LGBT artılar var. 4 gün önce Ankara ve İzmir'de yapılan ev baskınları ile mor dayanışmalı 4 kadın arkadaşımız gözaltına alındı. Yine aynı şekilde onur yürüyüşlerinde birçok LGBT artılı arkadaşımız işkenceyle gözaltına alındı. Kadın katillerinin, çocuk istismarcılarının ve çetelerin ellerini kollarını sallayarak gezdikleri bir ülkede feministler, LGBT artılar hedef haline getiriliyorlar.
Tüm bunların ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. İyi haber şu ki bunlar zaten biz kadınların bildiği şeyler. Tacizin, erkek ve devlet şiddetinin bu denli arttığı bu dönemde kadın dayanışmamız ve mücadelemiz de büyüyor. Birbirimize çözüm ve yuva olduk, olmaya da devam edeceğiz. Bitirirken son bir kez hatırlatmakta fayda var. 1 Mayıs günü arkadaşımıza gerçekleştirilen şiddeti asla kabul etmiyoruz. Süreci işletirken kusurlu gördüğümüz her yapıyı ve kişiyi gerekirse ifşa etmekten geri durmayacağımızı da buradan bir kez daha belirtiyoruz. Kurumsal ilişkilerle, emek mücadelesinden gelen dayanışmayla yürütülebilecek süreci erillikle ve çıkarla sarmalayan herkesin karşısında duruyoruz. Dayanışmamız ile güçlüyüz, feminist mücadelemizde omuz omuzayız. Yaşasın kadın dayanışması, Mersin Kadın Platformu.